Vikingler hakkında şimdiye kadar bir sürü şehir efsanesi duyduk. Peki bunların ne kadarı doğru biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız gelin bir dakika içerisinde öğrenelim. Vikinglerin pis ve hijyenden yoksun olduğu doğru değil. Vikingler genellikle yıkanmayan, pis, kötü kokan savaşçılar olarak betimlenir. Oysa Vikingler zamanlarına göre oldukça temiz insanlardı. Mezar buluntuları arasında taraklar, cımbızlar ve kulak kaşıyıcıları bulunurdu. Tüm Vikinglerin sarışın olduğu doğru değil. Tüm Vikinglerin uzun boylu, sarışın ve mavi gözlü, Nordik görünümde olduğu fikri on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sındaki ırkçı teorilerden doğmuş olabilir. Ama Vikingler bir kültürel gruptu, etnik değil. Vikinglerin kanatlı ve boynuzlu miğferler taktığı doğru değil. Viking miğferlerinin boynuzlu olduğu düşüncesi on dokuzuncu yüzyıl resimlerinden çıktı ve Hollywood filmlerinde pekiştirildi. Ama miğferler milattan önce dokuz yüz yılına, yani Vikinglerden bin yıl öncesine tarihleniyordu. Vikinglerin sadece yağmacı olduğu doğru değil. Pek çok Viking gerçekten de yağmacıydı ama hepsi öyle değildi. Aynı zamanda tüccar ve cesur kaşiflerdi. Vikinglerin son derece şiddet yanlısı olduğu doğru değil. Vikinglerin zaman zaman hatta sıkça şiddet uyguladığı doğru ama onlar şiddetin hakim olduğu bir çağda yaşıyorlardı ve o dönemde birçok toplum da benzer şekilde şiddete başvuruyordu. Bu tür videolardan haberdar olmak için bir dakikada bir bilgi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.